Havanın yağış olmaması, uzun süredir havanın yağmaması, işte barajın suyunun düşmesine neden oldu. Buna köylüler şeyini, ekinini, ekinini ekemedi. Yağış, yağış olmadığından. Halen de araziler kuru. Bundan bir on on beş yirmi sene önce daha böyle bir su düşmüştü. Yine on on beş sene sonra tekrar aynı su bir daha düştü. Yani havanın yağış olmadığından, kurak gittiğinden işte barajın suyu düşmektedir. Tekneler şimdi e, tabii e, akşamdan su normalde su yüksek olduğu için tekneleri bağlıyorlar aynı yerine. Fakat sabah geldiğinde su biraz düşmüş oluyor. Teknede e, ister istemez şeyde kalıyor. Karada, e, karada kalıyor yani. Yani şimdi kayıkçılardan da aldığımız haber öyle. Hı hı. Mesela adamlar e, kayığımızı diyorlar şeye bağlıyoruz e, kıyıya. Ama sabahleyin geldiğimizde kayık biraz karada kalıyor. İtme, mutlaka itmesi gerekiyor yani şeye. Çok yerde araziler çıktı. Arazilerin yerleri belli. Ondan sonra su tekrar e, çay yatağını tekrar buldu. Bazı yerleri değiştirdi. Yani şu anda e, bayağı da düştü yani su.